Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Şu an sabah saat 8.30. Bugün günlerden 1 Haziran Salı. Okula gideceğiz birazdan arkadaşlar. Hazırlandım şöyle. Bu arada mutfağım <laughs> çok dağınık, göstermek istemiyorum. Şu arkayı görüyorsunuz. Neyse eve gelince hemen hepsini toparlarım. <laughs>
Anne ben de arkadaşlar annemin kanalına abone olun. Like atın ve de abone olun. Bildirimleri açın, zili işaretini tıklayınca yorumda yazın anneme.
Evet, bol bol yorum yapın arkadaşlar. Evet teyzeleri, oğluşumu duydunuz. <laughs> Evet arkadaşlar, ben artık hazırlanayım. Saat 8.30'a geldi. 9'da okulumuz başlayacak. Hemen gideyim, çocukları üstlerine giyindireyim. Çünkü biz yürüyerek gidiyoruz. Yavaş yavaş gideceğiz. Bugün de hava aksine sabahtan çok soğuk ve yağışlı. Hayırlısı artık. Neyse canlarım benim. Ben artık müsaadenizi isteyeyim. Hadi bakalım. Görüşürüz inşallah.
Versene.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Yalnız kanter içinde kalmışım. Şu halime bakın ya. Bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar, eve geldik.
Güzelmiş.
Evet anneciğim, fark ettim. Elektriklerimiz yoktu. Elektriklerimiz geldi şimdi. Biz de eve geldik ama ben telaşeyle çocuğa yağmurluk, bu arabasının yağmurluğu vardı, poşet. <sighs> Onu geçirmeyi unutmuşum. Islandı yavrum, dizleri hep ıslandı. Allah'tan komşumuz, arkadaşım işte şey verdi, şemsiyesi varmış, onu verdi bana. Arabanın önüne koydum hemen ıslanmasın diye. Ama gene dizleri ıslanmış. Birazdan hemen onun poşetini çıkarayım, yağmurlu takayım. Odalar toparlanacak. Evlerimi toparlayacağım işte. Bulaşıkları yerleştireceğim makineye. Oğlanı işte 12'de çıkacaklar okuldan. 12'ye kadar işlerimi hallederim. Bu şekilde eve geldik. Ama yalnız var, çok terlemişim. Hava yağmurlu ama ben çok bunaldım böyle yağmurlu havada. Böyle arkadaşlar. Neyse gideyim. İşlerimi halledeyim. Kahvaltı etmedim daha. Bir tane kahve içerim şimdi kendime gelmek için. Ama ondan önce böyle çok susadım. Su içmem lazım. Çünkü uyurken ağzım çok kuruyor arkadaşlar. Ağzım açık uyuduğum için ve <laughs> horladığım için. <laughs> Biliyorsunuz arkadaşlar, uyku apnem var ve horlama yapıyor biliyorsunuz. Ve ağzım açık uyuduğum için boğazlarım çok kuruyor.
Bu ay içerisinde oğlumu hem dişçiye götüreceğim Allah izin verirse, hem de kendim için randevu alacağım. Ve artık böyle bir hazır dedim yasaklar kalkmışken kademeli olarak işlerimi halledeyim. Çünkü olmuyor gerçekten artık, yani uyku düzenim sıfır. Buna bağlı olarak kilo almaya başladım. Çünkü ben çok yemek yiyen bir insan değilim. Günde 2 defa yersem yerim ya da bazen kahvaltı bile yapmıyorum. Böyle çok iyice acıkıyorum. Ondan sonra çünkü yemek düzenim yok, uyku düzenim yok. Her neyse canlarım benim, uzatmayayım çok konuşup da sizi sıkmayayım. Bu şekilde ben gideyim işlerimi halledeyim. Önce böyle bir su içeyim, sonra bir kahve içeyim. Sıvıya ihtiyacım var. Vücut sıvısız kaldığı zaman baş ağrısı yapıyor bilindiği üzere. Ben kaçar. Bu arada işlerimi halledeyim. Hadi bakalım. Biz günde demiş, pardon, haftada 2 defa gideceğiz. Pazartesi salı grubundayız. Zaten hep pazartesi salıyla başladık biz. Allah şükürler olsun hiç değişmedi. Sınıf arkadaşlarımız da değişmedi. Bu şekilde şu arkadaki <laughs> dağınıklığı görüyorsunuz. İşler beni bekledi. Kaç Zeynep. Kaç. Aç karnına su iç. Metabolizman hızlansın. Miden temizlensin diyen arkadaş. Ha benim karşıma gel bakayım. O dediklerim benim midem için geçerli değil. Ya arkadaş, aç karnına su içmek insanın midesini bulandırır mı ya? Midesine kramp sokar mı ya? Ya resmen var ya şu an berbat haldeyim ya. Hala yeni yeni atıyorum üzerimden ya. Ne bileyim ben, böyle bir şey yok yani. Ve yıllardan beri bu sürekli bana olur ve ben hala akıllanmadan aç karnına su içmeye devam ederim. Ama soğuk değildi arkadaşlar. O da sıcaklığındaydı su yani. Evet. Sen annenin makyajını beğendin mi?
Evet.
Hangisini daha çok beğendin?
Sözünü ve ananı.
Gözlerimi ve yanağımı. <laughs>
Anne oğlu da temizlerimizmiş.
Allah'ım. Ya bana bakışını bir görseniz. Şu bana bakışını bir görseniz. Annem nasıl bakıyor ya? Herifin bakmadı bana böyle ya. Bak kocam bakmadı ya. Biz aşk yaşıyoruz teyzelere. Hadi bay bay yap teyzelere. Ben de oluşuma mamış vereyim. Değil mi anneciğim?
Anne yedim.
Ödül vereyim. Ödül istiyoruz. Sabahın saat 9'unda. Saat 9.30'da.
Ve benim düzümle benim istediğimiz ne biliyorsun?
Oburcur.
Bizim işimiz gücümüz abur cubur. Neymiş?
Oburcur.
Abur cubur. Şöyle teyzelere bir gülümse bakayım. I yap teyzelere. Bak teyzelere sen bir ı yap. Ben ne demek istediğimi anlatacağım.
Hayır.
Çünkü ağzında diş kalmadı. <laughs> Biz şimdi dişlerimizi fırçalamaya gidiyoruz. Neden? Çünkü mamiş yedi benim oğluşum. Anne de dişlerini fırçalasın. Sen dişlerini fırçala. Sabah unutmuşuz.
Hayır.
Ben hala kahvaltı yapmadım yalnız.
Hayır.
Sen sadece fırçayla yapacaksın. Sana macunun almadık daha. Evet arkadaşlar ben kaçıyorum.
Ya ben istemiyorum.
Tam senin macunun yok. Hadi bay bay yap teyzelere. Ben kaçtım arkadaşlar. Biraz kendime geldim. Dediğim gibi yani aç karnına su içtiğim zaman beni çok kötü çarpıyor. Mideme kramp giriyor, bulantı yapıyor. Biraz toparlanayım. Sonra kalkayım. Saat 9.30 olmuş. Hadi bakalım.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever.
Evet arkadaşlar, şöyle kendime bir kahvaltı tabağı hazırladım. Saat 10.30 oldu. Karnımı doyurayım Allah'ın izniyle. Daha sonra çamaşırlarım vardı. Kısa programa çamaşır atmıştım. Onları da sereyim. Bir yandan da Müge'ye bakıyorum. Böyle. Bu şekilde işlerimi de halledeyim. Çıkayım artık yavaş yavaş. Şimdilik bana afiyet olsun. Evet, hazırlandım. Şimdi çıkacağım. Oğlumu almaya gidiyorum. Çantam burada arkada. Dışarıda yağmur var. Bir şemsiye alacağım şimdi. Bayağı bugün hava soğuk yalnız. Neyse. Ben çıkıyorum. Maskemi takayım şöyle. Aldım elime. Bana müsaade arkadaşlar. Evet, maskemi de taktım. Bu şekilde. Artık hazırım. Hadi gidiyoruz. Özledin mi arkadaşlarını?
Evet.
Ne yaptınız bakayım, anlat.
Biz de bir şey yaptık. Şey oynadık, oyun oynadık, tavuk oynadık. Ne biliyorsun? O nasıl oyun biliyor musun? İlk önce birisi yeşil küçük yumurta alıyor. Tavuk yumurtasını. Ben de orada tavuk gibi tavuk yumurtalı aldı ben. Ben.
Evet.
Şimdi ben küçücük ben tavuk yumurtam oldu. Küçücük yumurta. Küçük
Gel bu tarafa anne.
bir şey. Allah.
Sakin. <laughs>
Küçücük ben yumurtam vardı altında. Sonra da onlar da aldı, ben
Gıdak gıdak dedin mi?
gıdak dedim.
<laughs> Sonra yumurtanı alanları mı kovaladın?
Öyle dedim. Öyle. Evet, öyle bir tane oyun oynadık.
Güzel oyun oynamışlar.
Öyle koşturmacı oynadık.
Evet, koşturmacalı.
O koşturmacı oyunu. Bir de sınıfımızda koştuk.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Gel. Annem sen ne ara büyüdün ya? Ha?
Ben
Ne güzel tıngır mıngır gidiyorsun oğlum.
sen güçlüsün, ben güçlüyüm. Sen öyle bakma bana.
Aha.
Ben çok güçlüyüm. Oo, bak bak. Ben
Evet, bekle beni. Bekle beni. Elimden tut. Hoppa. Hadi geç bakalım önden. Ha.
Bana hepsini tutarsın.
Bin bakalım. <laughs> Güzel mi?
Biraz edelim.
Nereye gidiyoruz? <laughs>
Alışveriş yap.
Alışveriş yapmaya mı?
Hadi arkadaşlar. Hadi bip bip bip. Nereye?
Nereye gidiyoruz? Ay.
Markete gidelim. Market. Aa, şurası. Abur cubur. Hayır. Anne abur cubur.
Nine abur cubur.
Evde var abur cubur.
Evet, abur cubur var evde anneciğim. Evet canlarım, ben şimdi eve girdim. Okuldan geldik. Allah'tan yağmura yakalanmadık. Dönerken bir de markete uğradım. Şöyle ufak çaplı bir sebze alışverişi yaptım. Biraz fasulye aldım, taze fasulye. Biraz biber aldım. Biraz da patates aldım. Domatesim var, salatalığım var. Böyle akşama yemek yapmak istiyorum. Bir fasulye yemeği yaparım patatesli. Allah izin verirse, ya da sadece domatesli fasulye yaparım. Dur bakalım, daha düşünmedim. Her neyse, bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Umarım sıkılmadığınız bir vlog olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz size çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden güzel desteklerinizi bekliyorum. Başka abonelikler, like atmak ücretsizdir arkadaşlar. Bu şekilde ve mutlaka bildirimleri açıyoruz. Neden? Çünkü paylaşımlarından anında haberdar olabilirsiniz. <laughs> Neyse canlarım, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok öpüyorum. Bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bakalım. Hoşça kalın.